Falmec, E.ion sistemini sunar. Havayı temizleyen tek davlumbaz. Havanın temiz olmadığı şehirde yaşıyorsanız bile E.ion sistemi iki kutuplu iyonizasyon iştiraki sayesinde havanın denge durumunu sağlayarak ve havayı virüs, bakteri, sporlar ve kötü kokulardan temizleyerek tipik temiz dağ havası, bir şelale veya fırtına sonrası sakinliğini ve canlılık hissini yaratır. İyonlar bir veya daha fazla elektron kaybetmiş veya kazanmış atom ya da atom gruplarıdır. Kimyasal olarak iyonlar, kirletici maddelerin dış yüzeyini sararak uçucu organik bileşikleri dönüştürür, dış zarlarını kırarak virüs, bakteri, küf, mantar, spor ve genellikle polen gibi alerjenleri etkisiz hale getirir ve kokuları yok eder. Ayrıca son uluslararası çalışmaların belirttiği ortalama değerlere göre aşırı zararlı maddeler bulunmasından dolayı ve iyonların eksikliği yüzünden evlerdeki havanın kalitesi düşük ve dışarıdaki havadan genellikle daha kirli olduğunu ortaya koymuştur. Kontrollü bipolar iyonizasyon, pozitif ve negatif iyonların sayısı arasındaki dengeyi yeniden kurmak için bir süreçtir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre temiz havada negatif iyon konsantrasyon seviyesi bin ve pozitif iyon konsantrasyon seviyesi bin iki yüz santimetre küp biriminden daha az olmalıdır. Aynı zamanda bilimsel olarak pozitif ve negatif iyonlar arasındaki uygun bir dengenin beden için sağlık ve canlılık kaynağı olduğunu kanıtlamıştır. Uzun bir araştırma ve deneme, iyonizasyon teknolojisinin davlumbaz boyutu ve kullanışlığına adapte edilmesini sağladı. Bu çözüm patentle korunmuştur. Milano ve Udine Üniversitesi'nin analiz ve araştırma kurumu olan Olfattometria Dinamico Laboratuvarı, E.ion sisteminin kokuları yüzde yetmişten yüzde doksan beşe kadar azalttığını onaylamıştır. Aynı testler hiçbir ozon salımı olmadığını da belirtmiştir. Üstelik davlumbaz, hava kalitesini sürekli analiz eden bir sensörle donatılmıştır. Bu analizler ev içindeki hava kalitesi iyi olduğu zaman yeşil bir yaprakla görüntülenir, kalite düşmeye başladığı zaman yavaş yavaş sarıya döner. Ayrıca yemek pişirmiyorsanız bile otomatik işlevi sayesinde hava tamamen saflaşana kadar, yani yaprak yeşil rengine dönene kadar sistem bağımsızca kendiliğinden çalışacaktır. Davlumbazın alt kısmında yağları tutan metal filtreler bulunmaktadır. Ardından yüksek verimli bir motor havayı iyonizasyon bölümünün içine iter. Hava temizlenir ve iyonik denge yeniden oluşturulur. Motorun performansı, emme ve arıtma kapasitesini en iyi duruma getirmek üzere tasarlanmıştır. Aynı zamanda hava dışarıya çıkmadan önce buharları tutmaya yardımcı olan kömür ve zeolit birleşimi bir filtreden geçer.
Üstelik havanın etkin filtrasyonunun çevre ve enerji açısından önemli değeri vardır. Ev içindeki kış aylarındaki sıcak ve yaz aylarında klimalı havanın dışarıya akışını önler. Ayrıca boru ihtiyacı olmadığı için tüm duvar yapımı ve bunların getirdiği maliyet de ortadan kalkar. Davlumbazı tam konumlandırabilme özgürlüğü, olağanüstü estetik avantajlarıyla herhangi bir tasarım çözümünü mümkün kılar. Bireysel ihtiyaçları karşılamak için büyük esneklik. E.ion Sistemi, temiz hava fabrikası.